Sırada tarım haberi var.
Bir zamanlar beyaz altın diyarı olarak bilinen Çukurova'da bir pamuk tarlasındayız. Artık pamuk bölgemizde yok olmaya yüz tutmuş. Pamuk yani beyaz altın üreticilerimiz için kara talih olmaya devam ediyor. Hasatının başladığı şu günlerde pamukla ilgili devletimizin ya da kurumların vermiş olduğu bir alım garantili fiyat henüz bulunmamaktadır. Tüccar piyasası üç buçuk liradan gittiği söylenmektedir. iki bin on yedi yılında bir kilogram kütlü pamuğun fiyatı dört buçuk liraydı. O günkü dolar kuruna baktığınızda bir dolar üç buçuk liraydı. iki bin yirmi yılı geldi. Yani iki, üçüncü seneye girdiğimiz bu yılda pamuğun fiyatı üç buçuk liraya düştü. Doların fiyatı yedi buçuk liraya çıktı. Yani dolar iki kattan fazla arttı. O günden bugüne üreticilerin kullandığı temel girdiler mazottan gübreye, ilaçtan tohuma, elektriğe iki ila üç kat arttı. Ancak üreticinin e, ürünü yani pamuk geriye doğru gitti. Üretici artık pamuktan hızla uzaklaşıyor. Bunun yerine ithalat aldı. iki bin on sekiz yılında yedi yüz elli bin ton ithalat, <clears throat> iki bin on dokuz yılında sekiz yüz bin ton ithalat olarak gerçekleştirildi. Bu durumda bu yıl bir milyon tonun üzerinde ithalat gerçekleştirileceği görülüyor. bir buçuk milyar dolar olarak ödediğimiz döviz rakamı ise iki bin yirmi yılında hemen hemen iki milyar dolar civarında bir bedelle pamukta ithalat yapacağız. İşte bu ithalata ayırdığımız bu paraları Türk çiftçisine ayırırsak son üç yıldır pamukta uygulanan primi seksen kuruşu fiyatını revize edip minimum bir buçuk ila iki lira arasına getirirsek üreticiye tekrar yeniden pamuk ektirme şansı, ürettirme şansı sağlayabiliriz.